Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 678 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle 8. sınıf Türkçe 2. dönem 2. yazılının 3. senaryo sorularını çözeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde bulunan anlatım bozukluklarının sebeplerini altlarına yazınız. Bütün roman ve hikayelerini sosyal konulara dayandırılmıştır. Dayandıran bir yazar var. Dolayısıyla buradaki L ekimiz gereksizdir kuzularım. Ve burada dayandırmıştır ifadesini kullanmamız gerekir. Gereksiz bir edilgenlik eki kullandığımız için de burada bir çatı uyuşmazlığı olduğunu söyleyeceğiz. İkinci maddemizle devam ediyoruz. Hiçbirimiz arabadan inmeye cesaret edemiyor, öylece oturuyorduk. Cesaret edemiyor yüklemimiz. Oturuyorduk yine yüklemimiz. Cesaret edemeyen kim? Hiçbirimiz öznemiz oldu. Oturuyorduk, oturan kim? Hiçbirimiz olmayacak. Dolayısıyla hepimiz oturuyorduk gibi bir ifadeye ihtiyacımız var. Burada özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğumuz var. Katılımcıların yüzleri gülüyor, herkese selam veriyorlardı. Gülüyor yüklemimiz. Selam veriyorlardı yüklemimiz. Gülenle katılımcıların yüzleri öznemiz oldu. Selam verenle katılımcıların yüzleri. Böyle bir ifade kullanamayacağımız için katılımcılar selam veriyorlardı demem lazım. Dolayısıyla burada yine bir özne eksikliği olduğunu söyleyeceğiz. Dağ başlarındaki zirveler bembeyaz bir sisle örtülmüşlerdi. Örtülmüşlerdi yüklemimiz. Örtülmüş olan ne? Dağ başlarındaki zirveler öznemiz oldu. Öznemiz insan dışı bir varlık olduğunda ve bir çoklukla verildiği zaman yüklemimizde çokluk kullanamayacağımızı söylemiştik. Dolayısıyla burada bir özne yüklem uyumsuzluğu olduğunu söyleyeceğiz. İlkokulu bitiren çoğu gençlerin okumasını doğru düzgün bilmediğini söylerdi. Burada okumasını ifadesinde fazladan bir ek kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla okumayı bizim için yeterli olacaktır. Ek yanlışlığı diyeceğiz. Şirin ilçemizde yüksek dağlar, tepeler ve akarsular bulunur. Arkadaşlar burada yüksek dağlar, yüksek tepeler ve yüksek akarsular gibi bir anlam çıktığı için burada bir tamlama yanlışlığı olduğunu söyleyeceğiz. Spor, sağlıklı ve yaşlı olmayan herkes için uygun ve gereklidir. Yine sağlıklı olmayan ve yaşlı olmayan gibi bir anlam çıktığı için buraya sağlıklı olan ifadesini eklememiz lazım. Burada da bir fiilimsi eksikliği söz konusu. Burada anlatım bozukluklarını giderip yeniden cümle kurmamız istendi. Hemen başlayalım.
Bütün roman ve hikayelerini sosyal konulara dayandırılmıştır. Burada bir çatı uyuşmazlığı olduğunu söyledik. Burada diyeceğiz ki bütün roman ve hikayelerini sosyal konulara dayandırmıştır. İkinci cümlemizde hiçbirimiz arabadan inmeye cesaret edemiyor, öylece oturuyorduk. Burada hiçbirimiz arabadan inmeye cesaret edemiyor, hepimiz öylece oturuyorduk demeliyiz. Katılımcıların yüzleri gülüyor, herkese selam veriyorlardı. Burada da katılımcıların yüzleri gülüyor, katılımcılar herkese selam veriyor demeliyim. Dördüncü cümlemizde dağ başlarındaki zirveler bembeyaz bir sisle örtülmüşlerdi. Burada yüklemimizdeki çoğulu çıkartacaktık. Diyeceğiz ki dağ başlarındaki zirveler bembeyaz bir sisle örtülmüştü. İlkokulu bitiren çoğu gençlerin okumasını doğru düzgün bilmediğini söylerdi. Burada ilkokulu bitiren çoğu gencin okumayı doğru düzgün bilmediğini söylerdi. Şirin ilçemizde yüksek dağlar, tepeler ve akarsular bulunur. Tepeler ve akarsuların çok yüksek olmadığını, dolayısıyla o sıfatın oraya yanlış koyulduğunu söyleyeceğiz. Ve bu yüzden minik bir yer değişimi yapacağız. Şirin ilçemizde tepeler, akarsular ve yüksek dağlar bulunur. Son olarak spor sağlıklı ve yaşlı olmayan herkes için uygun ve gereklidir. Spor sağlıklı olan ve yaşlı olmayan herkes için uygun ve gereklidir dedik. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki metni olay akışına uygun ve betimleme unsurları ağır basacak şekilde tamamlayınız. Burayı sizin yorumunuza bırakıyorum. Bu sorumuzla beraber 8. sınıf Türkçe 2. dönem 2. yazılımızın son senaryosunu da bitirmiş olduk. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.